Artık büyümeye başlıyorsun canım.
I'm just a kid who's 4. Each day I grow some more. I like exploring. I'm Caillou. So many things to do. Each day is something new. I'll share them with you. I'm Caillou. My world is turning, changing each day. With mommy and daddy, I'm finding my way. Growing up is not so tough, except when I've had enough. But there's lots of fun stuff. I'm Caillou, Caillou, Caillou. I'm Caillou. <laughs> That's me.
Paten dersleri.
Merhaba Caillou. Ne yapıyorsun?
Bu uçağı uçuruyorum. Babamla beraber yaptık. Neden patenlerin yanında Sera?
Çünkü annem bana daha iyi buz pateni yapabilmem için ders verecek.
<laughs> Yazın buzda kayamazsın ki Sera.
Caillou, sen de gelip izlemek ister misin canım?
Evet.
Yavaş ol Caillou, bunu giysen iyi olur. İçerisi biraz soğuk.
Caillou'nun annesi haklıydı. Dışarıda hava sıcak da olsa içerisi gerçekten soğuktu.
Oo. Anneciğim, burası gerçekten kış gibi çok soğuk.
Biz de görüşürüz Caillou.
Anneciğim, neden içeride buz patenleriyle dolaşıyorlar?
Çünkü burası buz pateni pisti. Burada insanlar yıl boyunca kayabilir.
Peki buradaki buz yazın erimiyor mu?
Hayır, burada özel bir buz var. Gel sana göstereyim.
Caillou çok şaşırmıştı. Daha önce sadece dışarıda kışın buz görmüştü.
Caillou, neden dersten sonra sen de gelip benimle kaymıyorsun ha?
Ben daha önce sadece bir kere kaydım Sera.
Burada paten dersi veriyorlar. Bütün kayma tekniklerini burada öğrenebilirsin. Bak beni izle.
Vay canına.
Dersten sonra görüşürüz, tamam mı?
Anne, ben de ders alırsam Sera gibi kayabilir miyim acaba?
Tabii canım. Sen de derslere katılmak ister misin?
Evet, lütfen.
Birkaç gün sonra Caillou ilk kayma dersini almak için hazırdı.
Merhaba, sen Caillou olmalısın. Ben George, senin kayak öğretmeninim.
Merhaba. Ben zaten nasıl kayılacağını biliyorum.
Bu harika. Çok sevindim. Öyleyse seninle çok eğleneceğiz. Kaskını takmayı unutma.
Tamam.
Şimdi kim kayak yapmayı öğrenmek istiyor?
Ben.
Öyleyse bu tarafa gelin.
Sen de geliyor musun anne?
Benim patenlerim yanımda değil ama ders bitene kadar burada bekleyeceğim.
Şimdi kaymayı öğrenmek biraz yürümeyi öğrenmeye benziyor. Ve bazen... Oh, no.
<laughs> Kayıp düştün.
Bazen düşeriz. Ama sorun yok çünkü hemen yerden kalkarız. Tamam mı? Hepinizin benim gibi diz çökmenizi istiyorum. Bir ayağınızı öne koyun ve ona tutunup ayağa kalkın. Çok kolaymış değil mi? Güzel, çabuk öğreniyorsunuz. Sonraki bölüm çok kolay. Bu işaretlerin arasında yürüyüp halının üzerine döneceğiz. Caillou, ne dersin? İlk sen denemek ister misin?
Ama ben tutunarak kaymayı öğrenmiştim.
Korkmana gerek yok Caillou. Çok kolay. Sadece bana doğru yürü. Tamam. Şimdi size gösterdiğim gibi ayağa kalk. Aferin sana Caillou. Herkes denesin. Şimdi halıya dönün. Sen de Caillou.
Caillou tüm cesaretini kaybetmişti. Buzda kaymak sandığından daha zordu.
Sakın üzülme Caillou. Sonunda başaracaksın. Hadi biraz da alıştırma yapalım. İlk dersin nasıl geçti sence Caillou?
Derste o kadar çok düştüm ki pantolonum ıslandı.
Evet ama unutma ki bugün nasıl kayacağını öğreneceğin ilk dersti. Kaskına yapıştırman için sana özel bir çıkartma vereceğim. Yarın görüşürüz, tamam mı?
Anne, Sera kadar iyi kayamıyorum, öyle değil mi?
Tatlım, alıştırma yapman gerekiyor. Eminim birkaç ders sonra Sera kadar iyi kayabileceksin, tamam mı?
Yarın tekrar gelmek istemiyorum anneciğim.
Tatlım, bu kadar üzülme. Bu daha senin ilk dersindi. Çok daha iyi olacak. Göreceksin.
Aa, şu kamyona bak anneciğim. Buzun üzerinde nasıl gidiyor?
Onun ismi Zamboni. Arkasından çıkan suyu görüyor musun? Buz tabakasını yeniliyor. Uçağına ne oldu senin Caillou?
Bu bir uçak değil. Bu bir zemboni anne. Buz yapmaya çalışıyorum. Bip bip.
<laughs> Artık park etsen iyi olacak. Buz pateni dersine yetişmeliyiz.
Gitmek zorunda mıyım anne?
Bence tekrar denemelisin canım. Eğer yine de hoşlanmazsan bir daha gitmeyiz, tamam mı? Daha sonra Zamboni'yi izlemek için bekleyebiliriz.
Zemboni mi? Harika! Evet!
Merhaba Caillou. Bugün tekrar gelmene sevindim. Rafael yeni başladı. Belki ona yardımcı olabilirsin, ha?
Aa, endişelenme. Ben de senin gibi hep düşüyorum ama nasıl kalkacağımı gösterebilirim. Hazır mısın?
Senin ileride çok iyi bir öğretmen olacağını söyleyebilirim Caillou. Hadi gelin, bugün yeni oyunlarımız var.
Hey! <laughs> Hadi kalk. <laughs>
Evet, bugünlük bu kadar çocuklar. Hepiniz gerçekten de harikaydınız. Yarın görüşürüz, tamam mı?
Hoşça kal George.
Caillou bu ikinci derste gerçekten çok eğlenmişti. Oradan ayrılmayı hiç istemedi.
Gitmek zorunda mıyız anneciğim?
Yarın tekrar geleceğiz Caillou. Hem burada tanışmanı istediğim biri var. Caillou, bu Henry, Zamboni'nin şoförü.
Merhaba Caillou. Annem bana Zamboni'yi ne kadar sevdiğini anlattı. Benimle sürmek ister misin?
Gerçekten sürebilir miyim efendim?
Caillou, Zamboni'yi kullanmanın buzda kaymayı öğrenmek kadar zevkli olduğunu düşündü. Bundan sonra yapmak istediği tek bir şey kalmıştı.